Farkındalık Sen bir geri çık. Şu arabayı bir öne çekeyim. Arada araba çıkarıverelim.
Zaten ilk bu boğazın Mendiren ilk karettasının yumurtasını bulan Seher Hanım oldu zaten. Bizler de destek verdik. Yalnız karetta olayı değil, kum zambakları,
Akdeniz fokları.
Akdeniz fokları, buna benzer bir sürü etkinliklere katıldı. Ama en güzeli de bir farklılıktan fazla bir kurum haline getirmesi oldu. Bizim bu Mendire'ye önceden çok fazla arabalar giriyordu. Çöpten gözümüz görmüyordu hiçbir yere. Hala da topladığı halde baş edemiyorlar. Ekipler var, gönüllüler var bizler gibi. Teşekkür ediyoruz Seher Hanım'a bunu bize yaşattığı için.
Toplumun çevreci yönünün ortaya çıkarılması için bugün Vosvos gruplarımız, Manavgat Vosvos grupları durmadılar, kalktılar. Gençlik ve Spor Bayramı'nda geldiler. Karettalarımız için birlikteyiz. Manavgat Vosvos dostlarına minnettarız. Caretta Caretta Derneği olarak başımızın tacılar. Teşekkür ediyoruz.